Bütün bunlarla birlikte herkes şunu da bilsin ki Türkiye yol geçen hanı değildir.
Yakalanan Afgan düzensiz göçmenlerin Afganistan'a sınır dışı edildiğini söyleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, "Herkes şunu bilsin ki Türkiye yol geçen hanı değildir. Sosyal medyada birilerinin abarttığı şekilde sınırlarımızdan düzensiz göç akını söz konusu değil" dedi. Rusya, Tacikistan ve Özbekistan ise bölgede savaş provası gibi bir tatbikat yapmakta.
Sosyal medyada birilerinin abarttığı şekilde sınırlarımızdan düzensiz göç akını, bu da söz konusu değil. Biz bu duvarları boşuna mı yapıyoruz? Bu surları şu anda boşuna mı örüyoruz?
Bildiğiniz gibi son dönemde Afganistan'da yaşanan iç karışıklık sebebiyle düzensiz bir göç ortaya çıkmış ve bu göç en çok Türkiye'yi tehdit eder duruma gelmişti. Videonun başında izlettiğim gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan bu göçle ilgili bazı açıklamalarda bulundu. Erdoğan, düzensiz göçün önlenmesi için sınırlara duvar örüldüğünü ve duvar çalışmalarının çok az kaldığını belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Afganistan halkının içine düştüğü durumun çok sıkıntılı olduğunu belirterek, bu konuda da bazı çalışmalar yapıyoruz. Taliban'la bazı görüşmelere varıncaya dek şu anda ilgili kurumlarımız çalışıyor. Hatta belki ben bile onların lideri durumunda olacak olanı kabul etme durumum olabilir diye konuştu. Yani Taliban'la görüşebileceğini ifade etti. Türkiye'nin de yakından takip ettiği Afganistan'da kriz tam anlamıyla büyümüş durumda. Yaşananlar bölge devletlerini yakından ilgilendiriyor. Taliban'ın hızlı ilerleyişi bölge devletlerini tedirgin ederken Özbekistan'dan gelen bir itiraf gündeme bomba gibi düştü. Rusya Merkez Askeri Bölge Basın Ofisi'nden yapılan açıklamaya göre Tacikistan'ın Afganistan sınırı yakınındaki Hatlon bölgesindeki poligonda beş Ağustos'ta başlayan Rusya, Özbekistan ve Tacikistan askerlerinin katıldığı üçlü askeri eğitim tatbikatı sona erdi. Devlet sınırındaki durumun istikrarsızlaşması halinde silahlı kuvvetlerin askeri hazırlığını kontrol ve silahlı kuvvetlerin askeri taktik hareketlerini koordine etmek amacıyla düzenlenen tatbikatta, zorlu koşullarda düşmanla mücadele etme, ülkeye sızan silahlı çeteleri tespit ederek düşmana havadan ve karadan saldırılar düzenleyerek imha etme konuları işlendi. Rusya, Tacikistan ve Özbekistan'dan iki bin beş yüzden fazla askerin yer aldığı ortak tatbikata, Tacikistan'da konuşlandırılan iki yüz birinci Rus askeri üssünde görevli tank, topçu ve motorize birliklerinin yanı sıra Rusya Merkez Askeri Bölgesi'ne bağlı radyasyon, kimyasal, biyolojik ve radyoelektronikle mücadele özel askeri birimlerinde görevli Rus askerleriyle Özbek ve Tacik Silahlı Kuvvetleri mensupları katıldı. Tatbikatta aralarında savaş uçakları ve helikopterler, piyade savaş aracı, zırhlı personel taşıyıcı, insansız hava aracı ve roket sisteminin de bulunduğu beş yüze yakın askeri araç ve teçhizat da yer aldı.
Tatbikatın kapanış töreninde konuşan Rusya Merkez Askeri Bölge Komutanı Alexander Lapin, Afganistan sınırına yirmi kilometre uzaklıktaki Harp Maydon poligonunda sona eren tatbikatta havacılık, keşif ve komando birliklerinin ortak hareket etmesine yönelik Suriye'deki savaşta edindikleri deneyime dayalı eğitim de yaptıklarını kaydetti. Tatbikatın Afganistan'daki durumun kötüleşmesi ve terörist grupların Orta Asya ülkelerinin sınırlarına yaklaştığı bir dönemde yapıldığına dikkat çeken Lapin, tatbikatın ortak hareket etme deneyimlerini güçlendirmeye, ülkeleri olası saldırılardan korumaya yardımcı olacağını vurguladı. Tacikistan Savunma Bakanı Şarila Mirzo da ilk defa üç ülke askerlerinin katıldığı törenle mücadeleye yönelik tatbikat düzenlediklerini kaydederek son yıllarda Orta Doğu'daki gerilimin Afganistan topraklarına kaydığı gözlemleniyor. Son yıllarda yaşanan süreçlerin analizi bölgemizdeki durumun bu ülkedeki siyasi gelişmelere bağlı olacağını gösteriyor dedi. Özbekistan Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı Şuhrat Halmuhammedov da Afganistan'daki durumla ilgili endişelerini dile getirerek Afganistan'daki durum sürekli tetikte olmamızı ve savaşa hazır olmamızı gerektiriyor ifadesini kullandı. Askeri geçidinde düzenlendiği törenin sonunda ortak tatbikatta başarılı olan askerlere başarı belgeleri verildi. Afganistan'ın kuzeyinde hükümet güçleriyle Taliban arasındaki çatışmaların artması ve Taliban'ın Orta Asya ülkeleriyle olan sınırların önemli bir kısmını ele geçirmesi üzerine Afganistan'la sınırlarını pekiştirme kararı alan Özbekistan ve Tacikistan yönetimi sınırda askeri tatbikatlar düzenliyor. Afganistan'ın Özbekistan'la yüz kırk dört kilometre, Tacikistan'la bin üç yüz kırk dört kilometre ortak sınırları bulunurken, son dönemde Taliban'ın saldırılarından kaçan bin beş yüze yakın Afgan askeriyle beş yüzden fazla Afgan vatandaşı Tacikistan'a, yüzden fazla Afgan askeri ise Özbekistan topraklarına sığınmıştı. Amerikan Başkanı Biden'ın Afganistan'dan on dört Haziran'da çekileceklerini açıklamasının ardından geçen dört ayda şekillenen resim, Amerika'nın hasım gördüğü ülkelere vizyon eksikliği ve beceriksizlik görünümü altında farklı türlerde ve boyutlarda krizler armağan etme gayretinin varlığına işaret ediyor. İlk aşamada Türkiye, İran, Tacikistan ve Pakistan, Afgan sivillerin göçü için Amerika tarafından hedef gösterilirken Rusya ve Çin potansiyel terör tehdidiyle sınanacak. Tehditlerin türü gelecek iki yıl içinde çeşitlenecek. Yayılacakları coğrafya ise genişleyecek. Afganistan kaynaklı göçün ve terörün tetikleyeceği sosyoekonomik ve güvenlik problemleri, Kuzey Afrika'dan Asya'nın Pasifik kıyılarına kadar yeni siyasi, ekonomik, etnik problemleri tetikleyecek. Amerika, tasarladığı iki cepheli yeni soğuk savaşı yürütürken, Asya, Orta Doğu ve Afrika ülkeleri kaynaklarını bugün gözümüzün önünde gelişen kaosun etkileriyle mücadele etmek için tüketecek. Afganistan kaynaklı krizin öngörülemeyen sonuçlarıyla yüzleşmek için birinci dereceden etkilenecek ülkelerin önünde hala az da olsa zaman var.
Amerika ve NATO'nun çekilmesiyle doğan boşluğu yalnızca askeri boyutuyla değil, insani ve ekonomik boyutuyla sorun hala Afganistan topraklarındayken dolduracak bir koalisyon teşkil edilmesi tek çıkar yol. Birleşmiş Milletler'in atıl hale geldiği bir dönemde Amerika'nın uluslararası toplumu bilinçli bir şekilde krizle karşı karşıya bıraktığı göz önüne alındığında, Türkiye'nin yalnızca Kabil Havalimanı'nı kontrol etmenin ötesinde Avustralya'dan Avrupa Birliği'ne, Çin'den Hindistan'a kadar geniş coğrafyadaki ülkeleri ortak misyon etrafında bir araya getirecek şekilde Afganistan'a elini uzatması için şartlar uygun. Taliban, Afganistan'ın tamamını ele geçirdikten sonra yapılacak müdahaleler, henüz başladığı noktada söndürülmemiş orman yangını gibi kıtadan kıtaya atlayarak yüzden fazla ülkenin kapısını çalacaktır. on bir Eylül saldırılarının ardından ittifakın kolektif savunmasını düzenleyen beşinci maddeyi tarihte ilk defa işleten Amerika, NATO'nun desteğiyle sonsuz özgürlük operasyonunu başlatmıştı. NATO, Afganistan'ı istikrara kavuşturmak ve sürdürülebilir barışı inşa etmek amacıyla Aralık iki bin birde Uluslararası Güvenlik Destek Gücü'nü kurmuş ve görev alanı tedricen genişleyen bu yapı iki bin altı yılında Afganistan'ın tüm bölgelerinde faaliyet göstermeye başlamıştı. Uluslararası Güvenlik Destek Gücü'nün misyonunu tamamlamasının ardından Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi bu defa Aralık iki bin on beşte kararlı destek misyonunu başlattı. Ne var ki NATO şemsiyesine rağmen Afganistan'daki operasyon başından itibaren Amerika'nın güdümünde oldu. Nitekim sekiz Temmuz iki bin yirmi birde çekilme sürecine ilişkin açıklama yapan Amerikan Başkanı Joe Biden, istikrar yahut sürdürülebilir barış tezlerini kullanmaya gerek duymadan başından itibaren Amerika'nın hedefinin El-Kaide lideri Usame Bin Laden'i ortadan kaldırmak ve Afganistan'daki terör tehdidini Amerika'nın hedef alınmayacağı şekilde azaltmak olduğunu söyledi ve ekledi. Bu amaçlarımıza ulaştık. Zaten bunlar için gitmiştik. Gelinen noktada Afganistan'da istikrar ve barıştan bahsetmek imkansız olduğu gibi, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin Uluslararası Güvenlik Destek Gücü'nü kuran bin üç yüz seksen altı numaralı kararında bahsedilen Afganistan'ın egemenlik, bağımsızlık, toprak bütünlüğü ve milli birliğine duyulan bağlılıksa artık ironiden öte bir anlam taşıyor. Sürecin mevcut koşullarındaki en çarpıcı boyutuysa krizin bölgesel boyutunu ön plana çıkarmak oldu. Türkiye, İran'ın Suriye ve Irak'ta milis güçler kullanmasından başından itibaren rahatsız. Özellikle İran'da yaşayan ve vatandaşlık vaadi verilen Afgan göçmenlerden oluşan Fatimiyyun Tugayı'nın sicili kabarık. Afganistan altı yüz elli iki bin kilometre kare yüz ölçümü ve tahminen otuz yedi buçuk milyon nüfusuyla Güney Asya'nın İran, Pakistan, Çin, Tacikistan, Türkmenistan ve Özbekistan'a komşu olan önemli bir ülkesi. Çekilme kararının ardından Amerika'nın işgaline gerekçe olan Taliban'ın ülkede hızla mevzi kazanması, Afganistan'da ne kadar mevcutsa dengeleri tekrar alt üst etti. Her geçen gün Afganistan hükümetine rağmen ilerleyişini artıran ve gelen son haberlere göre Tacikistan ve İran sınırlarında önemli kentleri ele geçiren Taliban'ın Afganistan siyasetinde kalıcı olacağı açık.
Nitekim Amerika ve Çin dahil çeşitli devletler Taliban'la hükümet arasında arabuluculuk yapmak için çoktan kolları sıvamış bulunuyor. Fakat taraflardan hiçbiri yakın gelecekte Afganistan'a istikrar ve barışın geleceğini öngörmüyor. Derinleşeceği aşikar olan istikrarsız ortamdan en büyük zararı da yine Afganistan halkı görüyor.